Kafanda ne var öyle? Heyecanlanınca bir şey geçiriyorum Şakir. Unutuyorum işte. Necati abi bir tane harf seç. Kadriye. Necati abi harf dedim, isim demedim. Çocuklar. Oo! Ne bağırıyorsun Necati? Çıldırdın mı? Yok Remzi, sadece harf seçiyorum. O zaman frambuazlı cheesecake'in frambuaz F'si. Lahmacun. Tik tak tik tak tik tak tik tak. Kafamdaki saat. F ile başlayan bir hayvan var mı ki? Aa, o da ne? Ördek. Yok abi, ördek değilim ben. O zaman nesin peki? Fördek? Saçmalama abi, öyle bir kuş mu var? Flamingoyum ben. Tamam ya, ne bağırıyorsun? Lahmacun. Bütün kumbaralarımı açtım. İçindeki paralar bitti. Ayıcık kumbaram, araba kumbaram ve en nihayeti biricik tencere kumbaram. Necati. Efendim Uyustancu? İşte faturalar. Bunlar ne faturası Uyustancu? Çağırdığımız halk yiyor, içiyor ve sadece eğleniyor. Dalga mı geçiyor bunlar benimle? Eyvah! Remzi üstümüze gelecek şimdi. Kaç! Baba çabuk ol, çabuk. Kalacağız altında ya. Remzi ya, ben çok yoruldum he. Acaba diyorum gidip bir yerlerde karnımızı mı doyursak? Necati gene başlama kebap lahmacun diye bağırıp çağırmaya. Ama Mirket doğruyu söylüyorum. Niye renk değiştiriyoruz şimdi? Hoşçakalın. Gidiyor gidiyor. Hadi yakalayalım. Mirket. Lahmacun. Eğer sorduğum soruları bilemezlerse vay hallerine. Necati oğlum, yılların kankasıyız biliyorsun. Hayır Remzi. Söyle bakalım Alican. Türkiye'nin en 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 yeni şehri neresidir? Ankara, İstanbul, İzmir. Hayır baba hayır. Biraz daha ters köşe düşün. Adana, Kahramanmaraş. Maalesef Remzi, süren doldu. Türkiye'nin en yeni şehri tabii ki Nevşehir'dir. Çünkü Nev İngilizce'de yeni demektir. Lahmacun. Nasıl yani Remzi? Ben sizi görmeseydim buralara bensiz mi gelecektiniz? Evet Necati, ne oldu? Çok mu şaşırdın yoksa? Bence daha fazla uzatma. Hayır yani azar işitip gene oturacaksın diyorum. Doğru söylüyorsun Remzi. Gün bugündür. Hadi yumulalım. Sence lavabo nerededir? Gel onlara soralım en iyisi. Geldim Remzi. Ben gidiyorum o zaman. Kendim araştırıp bulacağım. Çok sıkıştım. Bacağını birisini tuvalette unutmuşsun. Hayır. Remzi ya, sen bana buraya otur dedin ama şimdi Kadriye gelirse vallahi beni paralar ha. Tamam Necati, sakin ol. Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Ne yani şimdi biz gerçek gerçek Kadriye ile maç mı yapacağız? Lahmacun. Ama ben bir daha bizim evde oyun oynanmamasını isteyeceğim. Nasıl iyi fikir ama değil mi? Kadriye bunu bana yapamazsın. Bizim evdeki PlayStation sizinki kadar iyi değil. Hayır.
Kadriye, ben geldim. İnanmıyorum. Gene mi sen geldin? Bana çektirdiklerini şimdi sana çektireceğim. Gidişim pasif olmuştu ama dönüşüm muhteşem oldu. Sap döner, keser döner, bir gün gelir hesap döner.
O öyle değil bir kere, yanlış söylüyorsun.
Neyse neyse, önemli değil. Sana şimdi misafirimi getiriyorum. Hazır ol.
Kadriye.
Ne? Remzi, sen de mi işin içindesin?
Seni burada kimse duymaz Kadriye. Yuha ha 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 ha.
Remzi, o biraz kötü gülüş olmadı mı?
E tamam işte Necati. Biz de kötülük yapmıyor muyuz şu anda?
Remzi, burada durumlar çok karışık ya. Her şey birbirine girmiş. Bir dakika bir dakika. Halletmeye çalışıyorum. Biraz şuradan bir şeyler yapalım. Biraz buradan bir şeyler yapalım. Arkadan, önden, yandan. Oo!
İlk önce bir açılış yapalım.
Tamam tamam Mirket, ben anladım. Gerisini hallederim.
Necati dur dur, o ışınların arasına girmemen gerekiyor.
Oldu mu? Başarabildim mi? Musluk akıyor mu artık?
Remzi, bak hala bekletiyorsun, sinirim çok bozuk ha. Necati, aynı sesi ben de duyuyorum ama sanki çok sinirli gibi.
Eyvah! Ben de yemeğe kaldığını öğrenince daha da kızacak Remzi. Necati, camına taş attı galiba. Ay, durum vahim gözüküyor. Kalk kalk, çabuk çabuk. Ama Remzi, camı kırıldıysa taktıracak mısın peki?
Görüşmek falan yok.
Ne zamana kadar peki Kadriye? Ama Remzi, bir daha şimdi görüşmeyecek miyiz? Eskici.
Ay yok artık, daha da neler.
Pardon hanımefendi, kolyemi mi ilginç buldunuz acaba?
Hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Necati, ben senden kurtulamayacak mıyım ya?
Lahmacun. Remzi sizi ayıracağım demedi, ben dargın duracağım dedi. Herhalde şaşırdı. Yok yok, ben akıllandım. Gülmeyeceğim bundan sonra Remzi. Ama oyunda şu an itibariyle yandım. Nerede buldunuz doktor bey?
Pes yani Necati, sana pes.
Lahmacun.